Herkese merhabalar. Benim güzel takipçilerim, kanalımın yeni gelen değerli misafirleri, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yılbaşı çiçekleriyle geldim. Bugünkü videomuzda yılbaşı çiçeklerimizde oluşan sonuçları paylaşacağım. on gün önce ben yılbaşı çiçeklerime kür vermiştim. Çay kürü vermiştim. Bugün de sizlere çay kürünün sonuçlarını göstermek istiyorum. on günün içerisinde oluşan tomurcuklar. Her tarafından çok güzel boncuk boncuk tomurcukları oluştu. Bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel sağlıklı tomurcuklar pıtır pıtır tüm dallarının uçlarından görünüyor. Ben sizlere bakımı ile ilgili bilgiler vermiştim. Bu videomuzda da yine bilgilendireceğim. Henüz geç değil yılbaşı çiçeğinizin bakımını. Bu da beyaz kızımız. Bakın beyaz kızımızda da aynı şekilde tomurcuklarını belli etmeye başladı. Tüm dallarının uçlarından pıtır pıtır boncuk gibi tomurcuklar. Bakın buradan da gözüküyor. Bayağı büyüdüler. Çok güzel sonuçlar elde ettim. Burada da sarı kızımız. Fide olarak küçücük bir fide. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar tomurcuklanmaya başladı. Küçük bir fideden tomurcukları oluşmaya başladı. Tüm dalının ucundan gözüküyor. Küçük dallarından da gözüküyor gördüğünüz gibi. Kırmızı yılbaşı çiçeğim renginden belli olduğu gibi de kırmızı da henüz o kadar patlama yok ama bazılarında gözüküyor. Bakın bu dalında görünüyor. Küçük küçük patlamalar, tomurcuklar belli etmeye başladı. Bu da tomurcuklamaya başladı arkadaşlar. üç tane eski türlerden olan yılbaşı çiçeğim var. Bu üç tane olanlarda henüz bir şey gözükmüyor. Bakın koyu pembe açıyor. Bu herhalde açık pembe açacak. Çünkü hepsini fide olarak verdiler komşularım. Ayrı ayrı komşularım. Bu üç tane eski türlerden henüz patlama yok. Tomurcukları gözükmüyor. Ama bunun bazı dallarının uçlarından patlamalar var. Bilmiyorum tomurcuk mu yaprak mı, orasını sizlere net olarak söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Ama diğer dört tane yılbaşı çiçeklerimde on gün önce yaptığım çay kürünün sonuçlarını belli ettirdi. Bu şekilde çay kürünü toprağa da dökebilirsiniz. Yaprak olarak da tohumlu olarak da fark etmez. Azar azar toprağın üzerine dökeceksiniz. Çok vermeyeceksiniz. Çünkü bir kere verdik. Kuru çay kürünü bu şekilde toprağa dökeceğiz. Suladığımızda vitamini toprağa karışmış olacak. Toprağa bırakacak.
Sineklemeler vermiyor arkadaşlar. Sineklerden çok rahat bir şekilde verebilirsiniz. Çok da yılbaşı çiçeklerinin üzerinde çok da etkileyici bir kürdü. Sadece en çok dikkat edeceğiniz yerler, yılbaşı çiçeklerini çiçek açtırmak istiyorsunuzsa yapraklarını serinde tutmanız gerekiyor. Bir de en çok dikkat edeceğiniz yerlerden biri de toprağı. Toprağı aşırı derecede kuru bırakmanız gerekiyor. Susuzluktan susuz bırakmanız gerekiyor çiçeğinizi. on günde bir kere suladığınızsa da şimdi on beş günde veya yirmi günde bir kere sulayacaksınız. Bir çay bardağının ölçüsünde su verdiğinizse de şimdi yarım çay bardağının ölçüsünde su vereceksiniz. Ölmemesi için çok az miktarda su vereceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde baktığımızda çiçeklerimiz coşacak ve çiçeklerini bize göstermeye çalışacak. Çiçeklerinizi serine bırakın. Açık balkonda tutun. Oda içerisinde tutuyorsunuzsa da çiçek açmayacak. Serinde bırakın. Benim çiçeklerim bahçede duruyor. Bugün hava ısı derecesi sekiz dereceye düştü Kazakistan'da. Yarın akşam üç dereceye düşecek ısı derecesi. Yarın oda içerisine alacağım. Serin bir odaya alacağım. Şu an eşte duruyor ve eşte bırakacağım bu gece. Serinde durması gerekiyor, üşmesi gerekiyor, toprağın kuru olması gerekiyor ve en çok da dikkat edeceğiniz yerlerden biri de karanlıkta kalmalı arkadaşlar. Karanlığı hissetmeli, soğuğu hissetmeli, susuzluğu hissetmeli ve çay kürünü de verdiğinizde çiçekleriniz pıtır pıtır tomurcuk çıkaracak. Tomurcuk çıkarttıktan sonra oda içerisine alabilirsiniz, serin bir yerde tutabilirsiniz. Direkt peteklerin yanına koymayın. Oda çok kuru olduğu için çiçek açtığı zaman da çok çabuk solmaya başlayacak. Çiçeklerin üzerinde çok durmasını istiyorsunuzsa çiçeklerinize on beş günde bir kere de patatesten yaptığınız kürü verebilirsiniz. Patates kürü toprağa fosfor veriyor. Sürekli yılbaşına kadar açtırmak istiyorsunuzsa ara ara fosforlu besinlerle de beslemenizi tavsiye ederim. Külün içerisinde de fosfor var. Külle de beslemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde bakım yapıyoruz. Çiçeklerimizin güzel çiçek açması için çay kürünü tavsiye ediyorum sizlere. Gördüğünüz gibi çay küründe olan sonuçları sizlerle paylaştım. on gün önce ben paylaşmıştım. Yeni gelen takipçilerim geri dönüş yapıp izleyersiniz videolarımı. on gün bundan önceki videomu izleyin. Yukarıya kartlar kısmına da linkini bırakacağım. İzleyin arkadaşlar, sonuçlarını göreceksiniz. O zaman tomurcukları yok idi çiçeklerimde. on gün içerisinde dışarıda kaldı ve çay kürünü verdim. Susuz bıraktım çiçeklerimi. Bu şekilde çok güzel coşmaya başladı.
Ben sizlere her zaman çeşit çeşit kürler tarifi veriyorum. Doğal olarak paylaşıyorum. Yaptığım doğal kürlerin sonuçlarını da paylaşıyorum. Hangi sonuçlar elde etmiş olduk, nasıl bir bakım yapıyoruz. Hepsini detaylı olarak paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de bir hatalarınız olmasın çiçeklerinize verirken. En çok da yaptığınız kürleri nemli bir toprağa vermeniz gerekiyor. Her videomda da paylaşıyorum. Direkt kuru toprağa kür verdiğinizde çiçeklerinizi strese sokabilirsiniz. Toprakla birbirine karışan kür verdiğinizde mesela çay kürünü döküyoruz ve zencefil serpiştiriyoruz. Nişasta serpiştiriyoruz. Bu şekilde toprakla birbirine karışan kürleri verdiğinizde toprağın kuru olması, nemli olması fark etmez. Suyla karıştırdığınız kürleri, mesela yumurta kabuğu, muz kabuğu, pirinç suyu, diğer kürleri suyla birlikte verdiğinizde toprak nemli olmalı. Eğer direkt kuru toprağa verersinizse kürlerinizi, çiçeklerinizin köklerini strese sokacaksınız. Coşması yerine kaybedeceksiniz arkadaşlar. Bunu özellikle her videomda söylüyorum. Kür verirken nemli bir toprağına verin. Önceden sulayın arkadaşlar. Ertesi günü azar azar yaptığınız kürleri verebilirsiniz. Çiçeklerinizi strese sokmamak için. Bu her çeşit kürlerle geçerlidir. Hazır besin olarak da doğal besin olarak da sadece nemli bir toprağına vermeniz gerekiyor. Kuru toprağa kuru kürler verebilirsiniz. Toprağına serpiştirebilirsiniz. Bunun bir zararı yok çiçeklere. Her türlü de verebilirsiniz. Bugünlük de bu kadar olsun. Umarım sizler için güzel bilgiler vermişimdir. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Çiçekli kalın.